Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Bilgi Sarmal Yayınlarına ait A Y T Fizik branş denemelerine bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdı ile aynı boyutta, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Arkadaşlar kaynağımızın içerisinde toplamda her biri on dört sorudan oluşan yirmi tane deneme bulunuyor. Sorular Y K S'de geçerli güncel kazanımlara göre hazırlanmış. Çoğunlukla yeni nesil ve her birinin videolu çözümleri mevcut. Çözümlere ulaşmak için kitabın arka kapağında bulunan kare kodu okutarak Bilgi Sarmal video uygulamasını indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede hatalarınızı anında dönüt alabilir ve çözümlerdeki püf noktaları yakalayabilirsiniz. Ayrıca kitabın kapağında bulunan kare kodu okutarak da Sarmal Fizik YouTube kanalına bakabilirsiniz. Orada da çözümler mevcut. Sorulara baktığımızda oldukça görsel destekli ve renkli hazırlandıklarını görebiliyoruz. Arkadaşlar kitabın sonunda denemelerdeki hangi sorunun hangi konuyla alakalı olduğu tek tek verilmiş. Aynı zamanda doğru ve yanlış sayılarınızı yazabileceğiniz, eksik olduğunuz konuları da ekleyebileceğiniz bir alan ayrılmış. İncelememiz bu şekildeydi. Herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın.